Vallahi ana, neyiniz var sizin? Hı? Ayakkabılar mı ayakkabılar nerede? Sanki böyle sahibinden ev kiralık gibi. Şşş! Ne saklıyorsunuz siz bizden? Ha? Maşukacığım yalnız odaya girmiyoruz. Hani özel alan falan diye bir şey var ya bacım. Bacım. Var ma ma ya. Maşuka ne, ne yapıyorsun? Çarşaflar niye yok? Ah, ah. ...kaplar da boş. Kız biz şeyi görmeye geldik çarşaf bile yok evde. Ne oluyor ya lan? Ne oluyor ablam? İşte onu diyorum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor der ya? Ya ne oluyor durun. Şey, e, şey oldu akrep bahsetti. Ay akrep evet. mi? Ay, Fatma kırdın ya yatağı, yatağı kırdı Fatma. Ay yuh ya durun bir. Ya tamam Fatma abla tamam korkma. Biz öldürdük onu. Ya şey yapalım dedik. E, temizlik yapalım dedik. O yüzden de eşyaları şeye gönderdik. E, nereye gönderdik? Yani nereye gönderdik? Dükkana! Ha işte dükkana gönderdik. Kızım evi akrep bastı diye eşya mı taşınır dükkana? Niye bize gelmediniz? Temizlikçi çağırdık Şehriban abla. Olur mu öyle şey? Ara iptal et. Ara iptal et. Biz temizleriz evi. Gelinimin evi. Benim evim sayılır. <laughs> Kandemir'in evi benim de evim. Ya boş verin abicim zaten ev bizim değil. Şaka yaptım. Şakaydı. <laughs> Bey, haklısınız. Doğru söylüyorsunuz ama ne yapayım? Bir aksilik çıktı işte. Tamam. Halit Bey, babam iyi mi peki? Ee, tamam Halit Bey, ben sizi yarın arayacağım, bilgilendireceğim. İyi günler. Derya babana bir şey mi oldu? Kandemir'e bir şey mi oldu? Söylesene bana. Ay yok bir şey Maşuka. Dur. Kesin bir şey oldu. Şimdi böyle yatağına bir uzanayım, sana güzel enerjiler yollayayım. Böyle kandemir avucumun içindesin böyle tamam mı? Duyuyor musun beni? <laughs> Yok sen şekersin. <laughs> Yok sen. Neyse ben şimdi sana böyle güzel enerjiler yolluyorum tamam mı? Yenge, herkes var burada ama Kandemir yok yani. Nerede ki? İçimde böyle bir kötü bir his var. Sana ne kız, kocaman adam. Nerede nerede? Sana ne? Kız Şehriban. Ya ben Derya'nın yatağını da kırdım bir anam. Boşta kalmak istemem. Ben bir yatak alayım kızı. Azıcık Fatma, azıcık azıcık. Gördün mü rezil kepaze oldun. oldu. Ne yapacaksın şimdi? Şakalar şaka. Lan, şaka. <laughs> Söyleriz Ceyhun'u alır bir tane kızı aldık yatağını mı alamayacağız Fatma ya? Yenge, yukarıda ne konuşuyorlar acaba dinlesek mi? Vallahi maşuklu şu süpürgenin borusuyla ağzına ağzına vurasım var ama zor tutuyorum kendimi vallahi. Kız temizlesene hadi bitirelim azıcık işimiz kaldı ya. Ya Kandu abiye bir şey olmasın. Babamız o bizim oğlum ya. Ya beş dakikada her şey nasıl da değişti ya? Abi ne yapacağız şimdi? Üf, kızlar bir sakin. Kandemir abi o heriflerin elinden kurtaracağız. O yüzden burada toplandık. Tamam. Yani şehirden uzağa götürdüler. Onu biliyoruz. Ama nereye? Valla tek bir yolu var. Bunu takacağız. Cık. Yine mi böcü? Oğlum ondan sonra sökmek için bir ton uğraşıyoruz. böcek değil bu. GPS. White'ın arabasına takacağız ya. Yani bir noktada Kandemir abi kaçırdığı yere gidecektir herhalde. Tamam, o zaman ben adayı arayayım, gideyim oraya yerleştireyim bir şekilde. Ya iyi de nereden bileceğiz Kandemir abinin yanına gideceğini? Ya başka çaremiz mi var? O da doğru. İyi tamam, ben takarım onu. Ya kızım sen de cihaz yerleştirmede, Aradalı yakasında bir marka gibi. Ben takarım, ben takarım. Haklı kız. Doğru diyor. İkisi de tanımıyor mu adayı abi? Gitsinler, halletsinler yani ne olacak? O da doğru. Garaj evin bahçesinde. Gece gündüz iki tane koruma bütün evi koruyor. İçeri birlikte gireriz. Sonra ben adayı oyalarken sen de girip cihazı takarsın. En doğru bu. Tamamdır. İyi o zaman hadi ara adayı. Of! Oh! Anladım. Bugün senin Adan gelmiş. Ha Adan ne yapıyorsun? Ne yapayım işte. Toplantıdan çıktım eve geldim. Şimdi spora gidiyorum. Eee ya spora gitme sen. Zaten öyle... Dombili bir kız falan da değilsin ya. İhtiyacın yok yani. Bugün diyorum buluşsak... E, ...Derya'yı falan alsam sana gelsem. Ya neden yalnız gelmiyorsun? Yani biz hiç baş başa kalamayacak mıyız? Ee ya biraz şeyin... E, ...Derya'nın canı sıkkın da işte... ...abi abi falan dedi beni darladı böyle. Biraz kafası dağılır işte onun da. Tamam peki. Kandırdınız beni. Bekliyorum. Tamam bay bay. Adamları mekana yerleştirin efendim. Güzel. Etrafı iyice kolaçan edin. Şimdi burada uslu uslu oturun bakalım. Şişt, i̇ri yarı. Bunun hesabını çok pis soracağım ama sana. <laughs> Şu an ellerim bağlı olmasaydı aynını ben yapardım. Ellerine sağlık kardeş. Nerede lan para? Ha? Parayı nereye gömdün? Ay Deryan bak her tarafı pürü pak yaptık kızım. Gördüğün mü sen kaynananın performansını hiç beni böyle tahmin etmemiştin değil mi? Ben her zaman yaparım sana ama kaynanana çok güvenme. Ellerine sağlık Şehriban abla. Gerçekten zahmet oldu ama gitmemiz gerekiyor bizim. Asıl senin abla demen zahmet oldu. Daha çok böyle anne, ana, muta, mom demen lazım. Hanımlar bizim çıkmamız lazım. Kolay gelsin. Ay Ferdi daha yeni geldiniz oğlum. Kahve yapacaktım daha. Başka zaman içeriz babacığım. Merhabalar. Ceyhun. Kolay gelsin. Bunlar sana. Aa, ee, biz de çıkıyorduk Ceyhun. Ben dışarıda bekliyorum. Tamam. Nereye? Dükkana gideceğiz. Acil işimiz var. Ben de Derya'yı göreyim demiştim. İşlerimi falan erteledim. Annemlerin burada olduğunu duyunca dedim kızları almasın. Yok, dar almadım. Şimdi alıyorum. Biz Ceyhun çıkalım çünkü çok acelemiz var. Tamam. Anne. Hadi ben de geleyim sizle. Sen ne yapacaksın gelip? Karnım acıktı yemek mi yiyeceğim? Ya Ceyhun hiç anlamıyorsun halden değil mi? Ya sözümü özledim onu göreceğim. Hadi, hadi. Sen mi ben mi? Ben. Gördün mü? Ceyhun koydu ağırlığını. Kayıcı dedi, kayıcı dedi ya. Beow. Şehriban, bak bu odada bitti anacığım ama ben çok acıktım. Hadi dışarıdan lahmacun söyleyelim kız. On tane yerim. Çüş. Beni de ye. Fatma, beni de ye. Fatma abla, Hı? sen düğünde kaç kiloydun? Şu halimden elli kilo daha azdı. Yani o zaman senin eşin iki evlilik yapmış sayılır. Doğru diyor Fatma. Göbeğini kuma almışım kendine. Ay bu akrep mi? Kahretmişim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?